Herkese merhaba. 2021 yılının son günlerinde son bir podcastle beraberiz. Benim için çok değerli bir bilim insanı Profesör Doktor Cem Say hocamız konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hocam sizi tanımayan yoktur. Özellikle benim dinleyicilerim arasında yoktur ama biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Ben Ankaralıyım. TED Ankara Lisesi mezunuyum. Sonra Boğaziçi Üniversitesi'nde Bilgisayar Mühendisliği bölümünün işte ilk neslinin arasında bölüm daha yeni açılmıştı. Bilgisayar Mühendisliği okumaya geldim. İstanbul'a taşındık yani ailecek. Geliş o geliş. <laughs> Çok çok uzun yıllar sonra hala oradayım. Doktora tezimde yapay zeka ile ilgili bir takım problemler üzerine çalışmaya başladım. Sonra başka taraflarına geçtim. Yine 20 yıl falan geçmiştir. Epeyce bir zamandır da kuramsal bilgisayar bilimi dediğimiz bilgisayarların ne yapıp ne yapamayacağının, işte kuantum bilgisayarı olsun, işte bilgisayarımıza şu tuhaf özelliği kazandırırsak ne yapar? Bu matematiksel sorunlarla ilgili araştırma yapıyorum.
Süpersiniz. Hocam ben özellikle sizi davet etmek istedim. Aslında yıllardır sizi davet etmek istiyordum ama son kitabınız çıkınca bu kitaptan da biraz konuşmak istedim. Ben bir sosyal bilimciyim aslında ama bu dijital dönüşümle ilgili çalışmalar yaparken biraz yapay zekayı da anlamam gerektiğini hissediyordum ve 2019 yılında aslında ben sizi dinlemiştim. Ve öyle güzel anlatıyorsunuz ki o bilimsel bilgileri daha anlaşılır bir halde. Ve o yüzden hani konuk almak istedim ve dinleyicilerimle paylaşmak istedim. Ve siz bu son kitabınızda şey demişsiniz. Benim meslek hayatımın da en doyurucu anları bir şeyler öğrendiğimde gerçekleşiyor diye. Bu podcastleri de biz bir öğrenme biçimi olarak kullanıyoruz. Yani Coffee Cup Learning diye geçiyor aslında bunlar. Hani bir kahve içerken, bir yürüyüş yaparken de bir şeyler öğrenebilmeye devam etmekle ilgili. Ve bu En Hakiki Mürşit kitabınızda da merak ağları içerisinde yaşamamız gerekiyor demişsiniz. Bu da çok hoşuma giden bir kavram oldu. Bu anlamda sorum şu, öğrencilere, profesyonellere kendi merak ağlarını kurmaları için neler önerirsiniz? Ve yeni iş hayatımızda bu yapay zeka ile nasıl barışık yaşayabiliriz? Yani bir öğrenme merakımızı oluştururken yapay zeka bize nasıl yardımcı oluyor? İş hayatına bunu nasıl dahil edeceğiz? Önerileriniz neler olur hocam?
Tabii herkesin merakları kendine özgü oluyor. Yani bana çok ilginç gelen bir şey eminim pek çok insana, yani benim ailemin diğer mensupları da dahil olmak üzere onlara o kadar ilginç gelmeyebilir. Ama tabii bu merak ağı dediğimiz şey şu. Aynı konuyu merak eden insanlarla bir ağ oluşturma. İki, işte insanlığın kurmayı başardığı bilgi ağından kendi merakı yönünde faydalanmayı becerebilme. Yani artık hani bizim orada Oxford yoktu da o yüzden böyle olamadık mazeretinin bittiği bir çağda yaşıyoruz. Gerçekten biraz okumuş, o çıtayı aşmış insanların hepsinin içinde bu merak ateşinin yanmaya başlayacağını tahmin ediyorum. Yani evet, okey, tamam ama neden? Yani mesela işte bu faizle enflasyon arasındaki ilişki mesela, çok, çok derin bir ekonomi bilgim yok benim ama son zamanlarda merak etmeye <laughs> başladım yani Allah Allah, bu mu bunu, bu mu bunu üretiyor filan. Ve artık çağımızda dedik ya, bu konuda cahil kalmak mümkün değil. O kadar güzel bir altyapımız var ki bunu öğrenebiliriz. Bunun en büyük uzmanıyla insanın karşılıklı eğer bir troll değilse ve kendisini 5 dakikada engelletmeyi <laughs> başarmazsa bunun en büyük uzmanına soru sorabileceğiniz filan bir ortamın içindeyiz yani. Bu anlamda yani hayat kısa. Benim gördüğüm kadarıyla gerçekten çok hiçbir bitkiden farklı olmadan yaşama dönemi artık geride kaldı. Gerçekten kendimizi donatarak, kendimizi üstelik heyecanlı şeyler oluyor biliyorsunuz yani. Gerçekten 2 sene önce bilinmeyen bir takım şeyleri insanlık keşfediyor. Ve biz de adeta canlı yayında bu müthiş devrimlere tanık oluyoruz. O yüzden kendimizi buna tabii işte dediğim gibi ilgilendiğimiz tarafından başta olmak üzere dahil etme olanağımız artık var. Eğer bu işi tabii benim gibi profesyonel şekilde, yani mesleğiniz sizin aynı zamanda merak ettiğiniz ve de sevdiğiniz konuysa o zaman tabii daha iyi oluyor. Karşılığında dolar değeri giderek azalmakta olsa da bir maaş alıyorsunuz bunu yapmak için. O anlamda temel altyapısı dünyanın nasıl çalıştığına ilişkin işte bu kadar bin yıldır edinmeyi başardığımız temel fiziksel, bilimsel gerçekler olan insanlar bunun üstüne artık çağımızda gayet güzel, gayet rahat koyabiliyorlar. Ve Bunun bir sınırı yok. Artık ömür de uzun. Yani ben bu konuyu çalışacağım, bu konuyu işte öğreneceğim dediğiniz zaman bunu yıllarca ve konudan konuya atlayarak kendinizi o anlamda geliştirerek yapabiliyorsunuz. Yapay zeka bunun neresine giriyor? Yani yapay zekayı çeşitli noktalarda işimizi kolaylaştıracak bir hani akıcılığı hızlandıracak, bu Andrew Ng'in meşhur lafında olduğu gibi hani elektrik gibi bir şey olarak düşünmek aslında en faydalı. Dediğin yani işte elektriksiz hiçbir artık sistem çalışmadığına göre ama bir yandan da elektrik biterse ne olur? O zaman işte bankalar çalışmayacak, para çalışmayacak falan, biliyorsunuz bu blok zincirine öyle bir itiraz var. İyi de yani bilgisayar kapanırsa ne olur ya. O dönemi artık aşmış durumdayız. Aynı şekilde bu yapay zekanın da sağladığı akıcılık, verimlilik, bize eklediği ek zeka, akıllılık, hepimizin cebinde bir tane gerçekten bazı konularda en değme taksi şoföründen ya da değme işte bilgi yarışması şampiyonundan daha doğru, daha geniş bilgiye sahip bir cihazın bulunması filan. Eğer doğru kullanırsak dediğim gibi bunlar bizi daha akıllı insanlar haline getiriyor. Yanlış kullanıldığında bu gelişmiş iletişim cihazları bizi troll ordularının neferleri haline de getirebiliyor. Ama işte yani dediğim gibi kendi kendimizi eğitmek, ya ben cahil kalmak zorunda değilim fikriyle başlarsak hem bu teknoloji hem de dediğim gibi yani benzer olumlu yönde gelişme ülküsüne inanan insanlarla bir ağ kurma imkanı çağımızın bize sunduğu en güzel sürprizli hediyelerden bir tanesi. Öneriyorum herkese.
Hocam bir şey soracağım. Kitaplarınızda da onlar var. 1800'lü yılların sonları, yani 19. yüzyıl böyle çok fazla bilimin çok geliştiği bir dönemdi. Bu yapay zekanın da şu an birçok keşfe sebep olması, aslında en çok bilimin gelişeceği dönem içerisinde olduğumuzu söyleyebilir miyiz? O dönemki pozitif bilimlerin gelişimiyle aynı hızda gelişimlere açık bir dönem olduğunu söyleyebilir miyiz? Tabii bunu yapmak için doğru soruları sormamız lazım. Yani bunları gerçekten merak ediyor olmamız lazım. Hani şu anki gençlerin dolar yarın ne olacağı düşünmesinin dışında başka soruları sorması lazım. Onları sordurtmak için elimizden geleni yapıyoruz ama sizce de o en fazla keşfin yaşandığı dönemde miyiz şu anda?
Bence o işin hızı giderek artıyor. Çünkü işte o dönemle bahsettiğiniz müthiş bilim devriminin yaşandığı dönemle karşılaştırıldığında çok daha fazla bilim insanı var bir kere mesela. Bunlar birbirlerine çok daha iyi bağlılar. Yani birisi bir şey bulduğu zaman ertesi gün öbürlerinin haberi oluyor. İşte bu virüsü işte Çinli bilim insanları böyle bir virüs olduğunu anladıkları zaman o aslında çok güzel bir hikaye. Önce baskıcı bir hükümet onları susturmaya çalışıyor. O yüzden önemli miktarda zaman kaybediliyor. Yani kötü haber vermenin yasak olduğu aptal bir medya ortamı var orada da. Ve o yüzden bir zaman kaybediliyor. Ama ondan sonra yani resmen kahraman bunlar. O Çinli doktorlar ve virüsü işte şeyine artık alfabesine inene kadar onun nasıl bir molekül zincirinden oluştuğunu analiz edebiliyoruz. Onu yolluyorlar ve artık bu e-posta hızında yayılan bir şey oluyor ve işte Uğur Şahin de gelip ha o zaman bilgisayarın başına oturup buna işte bunun aşısı şöyle olur diye aşıyı yazıyor, yani resmen program gibi yazıyor. Yani çağımızda artık bu mümkün. Eskiden hastalıklar da şimdikine oranla çok daha yavaş yayılıyordu. Çünkü işte insanlar bu kadar hızlı bir yerden bir yere gidemiyordu. Ama öte yandan onların çareleri bilimde bu kadar hızlı bir şekilde, yani görülmemiş bir hızla yayılıyor. Kavramsal anlayışımız da öyle. Belki duymuşsunuzdur bu proteinlerin katlanmasıyla ilgili büyük büyük 50 senedir uğraşılan bir işte ne diyeyim kimya biyoloji problemini bu Go oyununda insanları perişan eden DeepMind şirketinin programı çözdü. Yani ve de işte bir yıl içinde insan vücudundaki proteinlerden şekli bilinenlerin sayısı %17'den %97'ye falan çıktı yani. Öyle bir devrim, böyle tepe taklak gittiğimiz bir devrim döneminin içindeyiz yine. Tabii işte anlayana.
<laughs> Tam olarak aslında hocam burada sormak istiyorum. Evet, tam olarak anlayanı anlamıyorlar ama anlatabilmenin de bir yolunu sağlamamız gerekiyor. Yani benim kendi şirketimde ve danışmanlık yaptığım insanlara anlatmak istediğim şey o, tanımlayabilmek. Böylesi bir teknolojiyle ve böylesi bir bilimin hızıyla ilgilenen bir insanın nasıl bir yapıda olması lazım, nasıl bir yetkinlik olması lazım? Hani siz yapay zeka, sürücüsüz arabalar, blockchain gibi birçok teknolojiyle ilgili çok güzel açıklamalar yapıyorsunuz. Son yapay zeka ile ilgili de bir seminer düzenlediniz zannedersem bir vakıfla. Orada anlatıyorsunuz, kitaplarınızda var, birçok yere çıkıp bildiğinizi anlatıyorsunuz. Merak edenler lütfen onları takip etsinler. Ben çok yakından takip ediyorum sizi. Ama kitabınızda o kadar güzel anlatmışsınız ki Carl Sagan'ı tarif ederken, bir bilim insanını tarif ederken eleştirel düşünce devi demişsiniz. Eleştirel düşüncenin ne olduğunu anlatamayıp eleştirel düşünceye Eleştirel düşünce yetkinliğine sahip insanı tanımlayamadığımız için sıkılıyoruz. Benim de amacım, yani bizim amacımız bu olmalı. Bu hıza yetişecek yetkinlikteki insanlar nasıl olmalılar? Hem mühendislerin ihtiyacı olan yetkinlikler neler? Mühendis olmayan kişilerin bu teknolojileri takip etmesi için sahip olması gereken yetkinlikler neler? Bilim okumaları yapmak, bu yetkinlikleri geliştirmede bir aracı olabilir mi? Nasıl bir araç? Ne önerirsiniz hocam? <laughs>
Elbette. Şimdi bilimin öteki bilgi kaynaklarından önemli bir farkı var. Yani bir kitapta yazılmış olsun ya da işte çok büyük bizim dedemiz bunu söyledi, bilgiyi oradan aldık tipi bilgiyi yani nakil yöntemiyle almaktan farklı bir tarafı var. Yani siz kendi aklınızı kullanıyorsunuz. Ahmet söyledi ya da işte burada yazılı diye ona inanmıyorsunuz. Neye inanıp neye inanmayacağınızı veriler ve o iddiaların gerçek dünyada hakikaten işleyip işlemediğine dair o testi geçip geçememesine göre kendiniz bir hesap süreci sonucunda güncelliyorsunuz. Bilim bir inanç güncelleme sistemi. Yani bu değişik bilgi kaynakları arasında bu cinliği yapabilen bir tek bilim var. Ve o yüzden bilim insanları yani bir konuda fikirlerini değiştirmek için inat etmiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Ama onun da bir usulü var. İşte Carl Sagan'ın bahsettiği şey de o. Hiçbir şeye otomatik olarak birisi dedi diye inanmayacaksınız. Eleştirel düşünce becerileri dediğimiz şeyler olacak kafanızda. Onları kullanmayı bileceksiniz. İki, onun bir lafı daha var. Yani benim zihnim yeniliklere açık demek iyidir ama yani zihnimi açayım derken dikkat edin beyniniz dışarı düşmesin diye <laughs> özetleyebileceğimiz bir lafı var. Bir de yani hop diye her gördüğünüze yani anlatabiliyor muyum? Yani yeni işte Twitter'da az önce gördüm filan. Yani onun bir ayarı var ve aslında bu temelleri edinen insanlar bunu gayet güzel başarabilir. Bunun da getirisi var. Diğer tırnak içindeki mürşitlerden ayrılıp bu en hakiki mürşite, kitabımın adı da öyle, yine gelmenin faydası var. Çünkü o zaman siz daha uzun yaşıyorsunuz. Yani aşısı bulunmuş bir hastalıktan ötürü aptal aptal ölmüyorsunuz falan. Anlatabiliyor muyum? Hayatta kalma ihtimaliniz artıyor. Ve bu da olmayacak bir şey değil yani. Bu gerçekten çocukların aslında büyüklerden daha da kolay öğrenebileceği bir şey. Çünkü çocuklar Tamam, yani evrimsel olarak anne babalarına dediklerine inanmayla ilgili bir şeyleri var.
<laughs>
O yüzden onları belli bir yaşta kandırabiliyoruz. Ama ondan sonra başka bir yaşa geldiklerinde de bu sefer hiçbir şeye inanmama, her şeye itiraz etme moduna giriyorlar. Tam tam o arada insanlara kazandırılabilecek bir yetenek bu. Başta bahsettiğimiz işte Allah Allah bu neden acaba diye şu merak etme dürtüsüyle de birleştirildiğinde bunu sözelci, sayısalcı zaten o saçma bir ayrım. Herkesin kazanabileceği bir şey bu. Böyle insanlar lazım. Böyle olursak üstelik yani hem kendimiz hayatı biraz daha iyi anlıyoruz. Yani dünyanın gerçekleriyle karşılaştığımızda işte ambale olmuyoruz ya da böyle refüze etmiyoruz onları. Kendimize zarar çünkü gerçeklere işte sırt dönmek. Hem de insanlık da artıya geçiyor.
Çok teşekkür ederim hocam. Aynen okul sınırlarının dışına çıkıp hakikaten herhangi bir ayrım yapmadan herkesin doğru soruları sorarak <laughs> doğru bilgiyi ulaşıp onu da sorgulaması gerektiğini düşünüyorum. İşte dijital okuryazarlık dediğimiz şeyler bu. Hangi bilgi doğru, nereden sorgulayabilirim, nereden teyit edebilirim gibi. Son olarak hocam, kişisel ve kurumsal gelişim için eklemek istediğiniz önerileriniz var mı? Bu dediğim gibi okul sınırlarına çıkıyorsak biz bilgiyi nereden alacağız? Bunların sorumluluğu kimde? Bizde. Biz bir bireysel öğrenme yolculuğu içerisindeyiz ve hayat boyu süren bir şey bu. Yani bitti gitti diye bir şey değil. Bu kadar hızın içerisinde. Bizi dinleyenlere neler önerirsiniz hocam?
Yani ben aslında dediğim gibi insanlar çeşitli ve o yüzden herkese tek bir formül uymayabilir ama bu işin ne kadar küçük yaşta başlarsa o kadar iyi sonuç vereceği ortada. Çocuklarımızın matematik öğretmenlerinin iyi olduğu okullara gitmesine çalışalım. Çünkü bu matematik öğretmeni dediğimiz şey insanı vezir de edebilir. <laughs> Hayat boyu yani ben sayılarla ilgili hiçbir şeyi anlamam moduna da sokabilir. Bu ikincisi de çok kötü yani hele de bu çağımızda bin türlü yalanı o tip insanlara yutturabiliyorsunuz ve işte gözlerinin bir kapalı oluyor gibi bir şey yani, anlatabiliyor muyum? Yani hayatın gerçekten bize sunduğu birçok güzelliği, bilgiyle ilgili birçok güzelliği göremez hale geliyorlar. Temelde bununla sayılardan korkmayalım. Korkulacak bir şey değil. Çok zevkli bir şey. Hatta yani böyle ruhani bir deneyim yaratacak kadar müthiş bir şey var. Düzen var orada. Özellikle çocukları bu şekilde eğitmeye çalışalım. Yani eğitim sistemimizin bu konuda Kimi sıkıntıları var diyeyim. Ondan sakınmaya çalışalım. İşte daha ileri yaşlarda da dedik ya, yani insanın bir kere kendisini, zamanını iyi değerlendirmeyi becerebilmesi lazım. Bu işte sosyal medya falan tam bir kara delik şeklinde insanı içine de çekebilir. Ama koca koca insanlardan bahsediyoruz artık. Onu da lütfen ayarını tutturmaya çalışsınlar.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. İyi ki geldiniz. Bu bilgileri bizimle paylaştınız. Görüşmek üzere diyorum. <laughs> Çok sağ olun.
Sağ olun.
Hoşça kalın.